Evet.
Kulüp kanalından e, ilk görüntüler ekranda. E, Hakan e, Çalhanoğlu'nu konuşuyorduk. Tekrar konuyu İlkay'a döndürelim. E, İlkay transferi ve geldi.
Geldi.
İlkay Gündoğan Galatasaray atkısıyla İstanbul'da ve o görüntüler kanal televizyonundan şu anda bizler de sizlere canlı yayınla aktarıyoruz.
İnanılmaz.
İlkay Gündoğan Galatasaray'da ve ilk e, görüntüler artık atkıyı da açtı. İstanbul'a ayak bastı Galatasaray'ın yeni transferi ve o görüntüler şu anda sizlerle birlikte. Atkıyı da açtı abi.
Yani atkıyı açtı. Hoş geldin İlkay Gündoğan. Ee, o da çok iyi bir Galatasaraylı tabii ki. Ee, yuvaya hoş geldin diyelim. Bundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde e, Galatasaray'ın e, çok ihtiyacı olan bir oyuncuydu. Yani eğer o bölgeye e, dünya çapında Avrupa futbolunun içinde kendini göstermiş bir on numara Galatasaray almış olsaydı belki bu kadar e, söylemiş olmayacaktım. Ama Galatasaray'ın o kadar çok o bölgeye ihtiyacı var ki seyrettiğimiz dört maçta e, on iki puan aldı Galatasaray. Ama futbola baktığın zaman işte o bölgedeki eksikliği hissediyorsun. Sadece Süper Lig'deki Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımları, takımlarla diğer takımlar arasındaki e, mesafelerin açılmasından kaynaklı kolaylaşmış bir skor bunlar. Ama Şampiyonlar Ligi başka bir yer. Orada e, burada bir üst akla ihtiyaç var futbol anlamında. İlkay Gündoğan Galatasaray için bu anlamda çok önemli. Çok doğru bir transfer. Tam da zamanında geldi. Hoş geldi.
Şu anda çok da mutlu.
Tabii ve Galatasaray'ın orta sahasındaki hani o e, Oğuz abinin e, vurguladığı gibi diğer takımlarla, Anadolu takımlarıyla özellikle arasındaki farkın sağladığı konfor e, İlkay'ı da Galatasaray'ın ekonomik e, kullanabilmesini de beraberinde getirecek. Çünkü Galatasaray'ın yani İlkay Gündoğan transferine lig özelinde bence e, çok ihtiyacı yok. Ama Şampiyonlar Ligi e, seviyesi içinde en özel ihtiyaçlardan bir tanesi. Yani İlkay'ın e, vasatın üzerinde oynayacağı e, sekiz Şampiyonlar Ligi maçı Galatasaray'a çok farklı şeyler yaşatabilir. E, onun haricinde hani İlkay için Galatasaray'da sezonda kırk maça çıksın gibi bir e, talep zaten yani bir ihtiyaç söz konusu değil. Galatasaray'ın ihtiyacı olan çok güçlü bir sekiz maç var. İlkay'ın aklına, İlkay'ın e, kabiliyetlerine, oyun zekasına, oyuncuları bu anlamda yönlendirmesine ihtiyacı olan sekiz özel maç var. Ondan sonrası İlkay için de Galatasaray için de Galatasaraylılar için de keyif yani. Hani İlkay'ı İnşallah zaten hani onun için <laughs> geldi.
sekizin üstü.
sekizin üstünü, sekizi bu takım zaten görecekti. Direkt oynayacak ama sekizin üstünü görebilmek açısından İlkay çok çok önemli bir faktör olmaya aday.
E, tabii çok önemli bir kariyere sahip Dortmund, City, Barcelona, sizler de söylediğiniz Guardiola, Klopp ve Tuchel gibi önemli futbol adamlarıyla çalıştı.
beş Premier Lig şampiyonluğu, beş Premier Lig şampiyonluğu yani.
beş Premier Lig şampiyonluğu var, Şampiyonlar Ligi
Şampiyonu.
Çok özel.
şampiyonluğu var. Çok önemli teknik adamlarla çalıştı.
Süper Kupa var.
Çok önemli futbolcularla birlikte top koşturdu.
Yani o aslında saha içinde bir teknik adam gibi düşünebiliriz yani. Çünkü Klopp ve yani Klopp ve Guardiola gibi iki e, tırnak içerisinde özür dileyerek söylüyorum detay manyağı adamla e, çalışmak, onun taleplerine oyunun merkezinde karşılık vere, verebilmek, böyle adamların taleplerine oyunun merkezinde karşılık verebilmek çok önemli bir sorumluluk, çok önemli bir rol. Bunu hep üst düzeyde sergilemeye devam edebilmek, istikrara dönüştürebilmek, bunların hepsi çok kıymetli. O yüzden İlkay saha içi Okan Buruk'un en büyük yardımcılarından biri olacak bence.
Her teknik direktörün saha içinde böyle bu tür yardımcıları oldu bugüne kadar. Ee, yani bütün dünya futbolu da zaten böyledir. Ben e, Alex Ferguson'un kitabını okudum. Hatta birkaç defa okudum bazı e, yerlerini. E, burada da e, soyunma odalarında bazı oyunculara özgürlük verdiğini e, ve gerçekten de futbolcusu konuşurken, o özgürlüğü verdiği futbolcusunun içeride konuşmalar yaparken arkadaşlarına kendisinin bile araya girmediğini e, söylemişti.
Şu anda ilk açıklamaları kulüp televizyona bir sözü bırakalım.
E, tabii e, şu an Galatasaray atkısı boynunda. E, o ayrı bir heyecan. O sarı kırmızı formayı giymeyi hayal etmek ve bunun belki de artık gerçekleşecek olması neler hissettiriyor sana?
Çocukluk hayali yani çocuk çocukluk hayali. Çocukluktan beri e, kendim hep hayal etmiştim yani bir gün e, bu formayı giyip e, o stada çıkıp o taraftarın, inanılmaz taraftarın önünde e, futbol oynayıp başarılı olmak e, her zaman hayali, hayalimde vardı yani. E, dediğim gibi bu bugüne kısmetmiş, nasipmiş. E, ve yani mutluluğumu e, şu an paylaşamam yani gerçekten aile olarak e, çok mutluyuz. E, çok gururluyuz. Ve bu gurur e, saatten saate galiba da daha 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 fazla büyüyecek. E, ve inşallah da e, ilk e, maça çıkınca, e, stada çıkınca e, çok e, güzel bir an olacak hepimiz için.
Çok fazla yormayacağım ama şunu da sormak istiyorum. Galatasaray taraftarı şu an YouTube'da yüz binlerce kişi seyrediyor bizi ve onların aslında yazdıkları nokta evine hoş geldin İlkay olarak. Onlara ne söylemek istersin?
Çok çok sağ olsunlar. E, çok teşekkür ederim. E, onların e, desteği, e, onların verdiği e, pozitif e, mesajları, e, duyguları Beni ve bizi e, bu sezon için çok motive edecek. E, çok değerli, çok önemliler bizim için. E, ve bu inanılmaz taraftarın önünde e, futbol oynamak e, daha da güzel bir his olacak kendim için. E, yani dört gözle bekliyorum. E, onlara kavuşmayı bekliyorum. E, İnşallah en yakın zamanda olacak.
İnşallah uzun uzun tabii önümüz bu sezon konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hoş geldin İlkay Galatasaray'a diyelim, çocukluk aşkına hoş geldi sevgili seyirciler.
Evet, İlkay Gündoğan ilk açıklamalarını kulüp televizyonuna gerçekleştirdi. Şu anda Atatürk Havalimanı'nda az önce iniş yaptı ve genel havacılık terminalinde pasaport işlemleri için şu anda bekliyor. İlerleyen dakikalarda da çıkış yapacak ve belki de yine açıklamalarını basın mensuplarıyla paylaşacak. Sarı kırmızılı atkıyla birlikte pozunu veriyor ama şu dikkatimi çekti. Ee, yani evet, mutlu tabii ki bir transfer ama yüzünde farklı bir mutluluk da var. Ee, Ömer Necati'nin söylediği gibi yani e, önceden de işte fotoğrafları Galatasaray'la ilgili vardı. E, geçmişinde Galatasaraylılık var. Yani Galatasaray geldiği için ekstra bir yüzündeki ifade, mutluluk ifadesini ben sezdim. Oğuz abi, sende de o ifade yarattı mı?
Ben ya yarattığı e, huzur, yani huzur huzur içinde şu anda büyük bir mutluluk yaşıyor.
Evet.
E, bahsettiği gibi her zaman Galatasaraylıydım diyor. Yani bir yani dünya çapında böyle bir futbolcunun aynı zamanda da tuttuğu takımın, taraftarı olduğu takımın formasını giyebilecek olması onun adına da çok büyük bir ayrıcalıktır diye düşünüyorum. İlkay şu anda o mutluluğu e, ve sahaya çıkacak. E, şimdi ben e, açıkçası Avrupa'da bütün statları gördük. Yani özellikle Londra'daki statların hepsini gördüm. E, seyirci profillerini de biliyorum. Ama e, Sami Yen'de başka bir taraftarın önünde oynayacak. O onu biliyor. Onunla beraber e, hayalini kuruyor ve büyük bir mutluluk yaşıyor. E, hepsi şu anda çok iyi gidiyor ama bir son dakika haberi daha var. Onu da söyleyeceğim sana.
So, haber varsa
Haber anlamında şunu söyleyeyim.
e, bekletmeyelim abi.
O zaman söyleyelim. Hala Barış Alper Yılmaz'ın e, menajeri kulüpten bir e, anlayış bekleyip Barış Alper Yılmaz'a transfer izninin verilmesi için e, bastırıyor.
Bastırıyor.
Açıkçası bastırıyor. Kulüp vermiyor. Eğer böyle bir şey son anda rakamsal anlamda astronomik, astronomik bir rakama Neom tarafından çıkarılırsa Galatasaray Lookman'ı İstanbul'a getirecek.
Lookman'ı İstanbul'a getirecek.
Aynen öyle.
Yani Barış'ın transferine bağlı.
Sadece ona bağlı. Eğer e, istenen, daha doğrusu teklif geri dönülemez hale gelirse, Barış da artık tamamen her şeyi koparmış durumda olursa Lookman İstanbul'a gelecek.
Barış konusunda bunu ayrıca ama son, haber olunca bekletmiyorum Arda.
Ha, tabii haber
Evet.
Sıcağı sıcağı haber beklemez.
beklemez. Haber beklemez.
Evet, çünkü çünkü bu arada o kadar çok şey geliyor ki ben de söylemiyorum.
Sıcağı sıcağına o haberi de vermek istedim.
Ee, bunlara da girmek istemiyorum ama Belçika'dan sana da sana da Liège'den bütün Galatasaraylı taraftarlar toplanmışlar. Birlikte seyrediyorlar.
Oh, çok selamlar hepsine.
Hepinize selamlar var. Ee, yazıyorlar
Saygılar.
Aleyküm selam, sevgi ve saygılarımızı iletelim.
buradan.
Barış konusuna gireceğiz ee, ama o sıcak gelişmeyi de haberi de izleyenlerle buluşturduk ve İlkay Gündoğan an itibariyle İstanbul Atatürk Havalimanı çıkış
Tamam.
Çok çok heyecanlı.
yaptı. Evet, çok heyecanlı, çok mutlu ve orada da mikrofonlar var.
Ve ve böyle gerçekten masum bir o, o mutluluğu yaşay- yaşayan o çekingenliği de yüzüne vuruyor yani.
Açıklamalar da bulunuyor.
Çok mükemmel.
Sözü bırakalım.
Ee, takım arkadaşlarıyla tanışıp zevkli bir futbol oynadık.
İlkay transferi son günleri artık sen de çok önemli bir oyuncu olarak takıma katıldın. Uzun süren transfer görüşmeleri, yaz başından beri transfer listesindeydin. Galatasaray için reddettiğin kulüpler oldu mu? Bunu merak ediyor taraftar.
Oldu, evet oldu. Ee, ama e, benim sıcak baktığım bir şey yoktu. Zaten Galatasaray'la görüşmeler Mayıs sonu Haziran Haziran <laughs> Haziran başında başlamıştı zaten. Ee, ama e, bir iki başka konu vardı. Ee, işte Osimhen'i hallettiler, e, Sané'yi hallettiler. Ee, biraz bekleme e, bekleme vakti e, gerekiyordu ama e, çok şükür son günde e, inşallah e, bütün imzaları atıp e, Galatasaray ailesinin bir parçası olacağız.
İlkay bu anı
Sane de milli takımdan arkadaşın. Onunla görüştünüz mü?
En son iki hafta, iki hafta önce görüşmüştük. Ee, son günlerde görüşmedik ama iyi tanışıyoruz, iyi arkadaşız. Ee, beraber de iyi futbol oynuyoruz.
İlkay.
Okan Hoca ile hiç konuştun mu İlkay? Okan Hoca ile sohbet yaptınız mı? Gelişinde Okan Hoca'nın da bir faydası oldu mu?
Okan Hoca'yla e, görüştük. E, iki, gün, iki gün önce konuştuk. E, ondan sonra zaten e, çok hızlıca her şey hareket e, hareket etti. E, onunla da yani yüz yüze tanışmak için e, dört gözle bekliyorum. E, çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz.
Seni çok mutlu görüyoruz. Çok böyle sevecen görüyoruz. Çok böyle e, pozitif görüyoruz. Sen kendini nasıl hissediyorsun aslında?
Yok, çok dediğim gibi yani çok mutluyuz. E, çok gurur verici bir gün. E, yuvamıza döndük sonuçta. E, ondan dolayı çok mutluyuz. E, artık e, Galatasaray camiasının bir parçası olmak e, çok gurur verici bizim için.
İlkay çocukluk aşkım dediğin, evet, Galatasaray'da
Mesaj veriyor aslında, onlara bir selam vermek ister misin?
Evet.
neler hissettiriyor sana?
Buradan.
Burada yapalım. Beyler açın, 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 açın. Gel, gel Erdem, gel.
Ve İlkay Gündoğan'dan ilk üçlü geliyor.
Açın.
Evet, İlkay Gündoğan taraftarın ilk üçlüsünü Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştirmiş oluyor.
İlkay, bugünü çok bekledin mi İlkay? Bugünü çok bekledin mi?
Çok bekledim, evet çok bekledim. Ee, ama bekleme değdi beklemeye. Ee, kavuştuk artık birbirimize. Sürdü biraz ama e, sağ olsunlar arkadaşlar da çok mutlu galiba. Ee, biz de çok mutluyuz. Ee, yani o formayı giyip stada çıkıp e, o anı dört gözle bekliyorum.
İlkay, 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 Atkıyla gel gel, açıl açıl açıl. Açıl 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 açıl.
Evet. Şu an Galatasaray atkısıyla poz veriyor. İlkay Gündoğan Manchester City'den Galatasaray'ın yıldız transferi, çocukluk aşkım dediği Galatasaray'a an itibariyle sağlık kontrolünden geçtikten sonra imzasını atıp kendisini Galatasaray'da.
Evet, İlkay Gündoğan Galatasaray için İstanbul'da, İstanbul'da taraftarlar kendisini karşıladı. İlk açıklamalarını yaptı ve kendisini bekleyen araçla biraz sonra ayrılacak. Önemli bir transfere daha imza attı Galatasaray ve Dortmund, City, Barcelona formaları giyen Guardiola, Klopp gibi dünyaca ünlü teknik direktörlerle çalışan, <clears throat> Şampiyonlar Ligi, beş Premier Lig şampiyonluğu olan önemli bir ismi kadrosuna kattı ve an itibariyle İlkay Gündoğan Galatasaray için İstanbul'da ve ilk açıklamalarını H T Spor ekranlarında sizlerle buluşturduk. Bu formayı giymek için e, benim çocukluk hayalim diyor bu formayı giymek ve ilk açıklamalarını sizlere aktardık. Biraz sonra da havalimanından ayrılacak.